Merhabalar, zayıflamak istiyorum, karaciğerimde yağlanma var diyorsanız mutlaka maydanozlu, limonlu, zencefilli bu kürü tavsiye ederim. En doğal ilaç olan bu maydanoz kürünün faydalı olabilmesi için tabi yürüyüş de gerekiyor. Bir yandan bunu içmek, yürüyüş ve günde iki litre su tüketmenizi tavsiye ederim. Bunlarla desteklememiz gerekiyor. Ben uyguluyorum karaciğerimde yağlanma olduğu için. Ayrıca çok yönlü bu kür idrar yollarındaki iltihaplanmalara karşı da etkili. Hazırladığımız maydanoz kürünü sabah kahvaltıdan on beş dakika kadar önce aç karnına içmelisiniz. on beş veya yirmi dakika önce. Günde bir bardak içmeniz yeterli olacaktır. Kür bittikten sonra ara vermekte fayda var. İnanılmaz bir etkisi olduğu için inşallah kilo verirsiniz. Buyurun bu tarifi yapmaya geçelim.
Kanalıma, Aysel'in yemeklerine abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.